Öğlen Ajansı devam ediyor. Aranın ardından yeniden birlikteyiz. Programın bu bölümünde Doçent Doktor Hüseyin Işıksal bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Uzun süre oldu görüşmeyeli. Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Çalışmalar yoğun gidiyor. İşte kitap projelerimiz var, makale çalışmalarımız sürüyor. Vakit bulduğumuzca da işte benim devamlı söylediğim topluma olan borcumuzu ödemeye çalışıyoruz. Yani ben televizyon programı biraz böyle görüyorum. Yani toplumdan aldığımızı, çok bir şey <laughs> aldığımız tabii ne tartışılır ama en azından birikimlerimizi paylaşma anlamında kamu olan borcumuzu da işte böyle çok sık olmasa da ödemeye çalışıyoruz.
Evet. Aslında Merkel-Çipras görüşmesi var gündemde. Şimdi tüm Avrupa'nın gözü o görüşmede dedik.
Evet.
Şimdi ortak basın açıklaması yapılmadı ama bir şeyler konuşuldu, ona geleceğim. Bir de Yemen'de bir siyasi kriz yaşanıyor.
Hı hı.
Neler olup bitiyor? Siz Orta Doğu'yu da iyi bilen birisi olarak özellikle neyin alıp verilemediğini sormak istiyorum.
Evet.
Ama öncesinde ülke gündeminden bir sorum olacak. Böyle başlayalım dilerseniz. Geçtiğimiz günlerde Başbakan Yorgancıoğlu hükümetin icraatlarını anlattı mesela. Ama hükümetin diğer ortağı yoktu. Bu biraz aslında hani neden böyle oldu? Bu kadar mühim bir mesele. Hükümetin icraatları anlatılıyor. Nasıl bir çelişkidir gibi yorumlara sebebiyet verdi.
Evet.
Nasıl düşünüyorsunuz? Yani siz bir akademisyen olarak hükümetin icraatları anlatılıyor. Ama hükümetin diğer ortağının olmaması orada pozisyon olarak başbakanı hani nasıl bir konuma sokuyor? Bunun Cumhurbaşkanlığına etkisi olabilir mi? Bir de müzakere süreciyle ilgili son zamanlarda AİD'e geldi vesaire. Birleşmiş Milletler diyor ki hemen Nisan'da seçimden sonra başlayacak müzakereler diyor. Keza Cumhurbaşkanımız Derviş Eroğlu da bu kadar kesin konuşabiliyor başlayabileceğine yönelik. Yani hakikaten o kadar irdeledik, başlar mı başlamaz mı doğalgaz vesaire çok konuşuyoruz ama nasıl bu kadar birdenbire böyle kesin konuşmalar, bu tip söylemler başladı? Bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz onu soracağım.
Hepsi güzel konular. Tebrik ederim gerçekten çünkü doğru soruyu sormazsak doğru yanıtı bulamayız. Her şey bir soruyla başlar ve gerçekten yani bakmamız gereken tarafa bakmamız lazım. Çünkü bazen o kadar çok gereksiz şeylerle uğraşıyoruz ki esas uğraşmamız gereken şeylerle uğraşmıyoruz açıkçası.
Evet.
Şimdi birincisi bu hükümet krizi, yani kriz diyemeyiz aslında. Benim aklıma gelen iki tane şey var burada, yanıt var. Yani Kıbrıs politikasında biraz izlediğimiz zaman bu iki problemi çok sık görüyoruz.
Hı hı.
Problemin bir tanesi iletişimsizlik. Yani Kıbrıs'ta bu genel anlamda ciddi bir problem. Artık bu iletişimsizlik üstüne tabii ciddi bir hatta tez bile yazılabilir. Yani bunun üstüne çok ciddi bir araştırma yapılması lazım. Bu iletişimsizlik acaba bizim siyasi kültürümüzle mi bağlantılı? İnsanların nasıl olsa biliyor mı bağlantılı ya da gerçekten birini bazı kimseleri bazı mekanlarda görmek istemediğinizle mi bağlantılı? Bunu bilemiyorum. Ama çok sık buna rastladığımızı görüyorum. Yani bir iletişimsizlik var. Ben birinci faktör olarak bunu görüyorum. Yani gerçekten hükümet de olsa iki parti arasında bir iletişimsizlik sorunu olduğunu ben gözlemliyorum uzun zamandan beri. Bunun üstünden belki gitmemiz lazım. Birinci sorun bu. Ha eğer kasıt varsa tabii o yani biraz daha ciddi bir şey olduğunu gösterir. Yani dediğiniz gibi eğer bir icraat programında başbakan yardımcısı orada değilse ve başbakan tek başına bunu yapıyorsa, eğer burada böyle şeytan bizi dürtüyor ve kötü şeyler bulmaya çalışıyorsak da şöyle bir şey çıkabilir belki. Belki bir parti tek başına. Çünkü biliyorsunuz icraat programları bir propaganda programlarıdır. Yani hiçbir zaman orada negatif şeyler anlatılmaz. Sadece pozitif şeyler anlatılır. İşte etraf günlük güneşlik, şunu yaptık, bunu yaptık, şunu yapacağız denir. Burada da eğer bu şekildeyse gerçek sebep, tabii burada bir sorunsal var. Çünkü sonuçta bu hükümet iki ayaklı bir hükümet. Yani bunun iki ayağı var. Sevabı da günahı da ikisine ait. Yani bir tanesi daha fazla, tabii daha fazla etkili sonuçta CTP kanadı ama yine de eğer başbakan, ben sanmıyorum böyle olduğunu, ona söyleyeyim. Yani yanlış anlaşılmasın. Sanmıyorum öyle olduğunu ama işte başbakan tek başına bunu, yani o sorumluluğu kendi hissediyorsa da bunun bu şekilde olmaması lazım diye düşünüyorum. Ama yani çok böyle büyütecek şeyler değil. Çünkü bizim Kıbrıs'ta şöyle bir...
Yalnızlaştı mı acaba başbakan gibi böyle bir taraftan da Sayın Denktaş'la daha önceki ilk hani koalisyon hükümeti kuruldu, sandalyeler meselesi olmuştu, yan yana mı konulsa nasıl konulsa vesaire.
Yok, sanmıyorum, sanmıyorum, sanmıyorum. Hı hı.
<laughs> Şimdi onun üzerine böyle bir bu kadar dikkat edilirken böyle bir hani zamanlama açısından yanlış belki bir zaman seçilmesi biraz dikkat çekti.
Evet.
Onun için soruyorum.
Şimdi şöyle, yani örneğin Amerika Birleşik Devletleri politikasını incelesek bu tür yakalamalar çok ciddi krizin işaretidir. İşte ne bileyim ceketindeki renginden tutun da işte o günkü tavrından bile bir sürü yorum çıkarabilirsiniz yani. Hatta işte mimiklerinden bazı okumalar yaparken neden vurguladığına dair örneğin Obama'nın konuşmalarında bunun üstüne bile ciddi analiz yapabiliriz ama yani biz şunu hep unutuyoruz. Biz aslında burada biraz şey köy politikası yani öyle çok derin siyasi analiz işte onu niye çağırmadı oturuşuna bu vardı. Buna çok girmemek lazım. Yani ki bizim siyasetimizde ben şunu çok görüyorum. Devamlı olarak bir medya içinde bir atışma var. Yani bu çok şeyde yok. Çoğu siyasi kültürde yok. Bizde çok var. Yani bir bakıyorsunuz başbakan başbakan yardımcısını eleştiriyor.
Evet.
Kameralar önünde gazetelere demeç veriyor. İşte yani böyle enteresan bir şeyimiz var bizim yapımız var. O güzel şey aslında bu. Yani gerçi bu kadar açık olması tabii <laughs> biraz şey tehlikeli ama sonuçta şöyle bir şey var. Yani sonuçta bizim bir kurumuz yok. Yani bir işte Kıbrıs Türk Lirası diye bir kurumuz yok. Eğer olsaydı bu tür dikkatsiz yaklaşımlar diyelim krizlere sebep verebilirdi ama sonuçta Türk lirasıyla dönen bir ülke olduğu için bizim de çok bir etkimiz olmadığı için bu tür şeyler çok fazla etki yaratmıyor.
Müzakerelerle ilgili bu kadar kısa vadelere bakılması, hemen seçim sonrası deniliyor vesaire.
Ha müzakere konusu evet.
Yani nasıl böyle vade biçiliyor?
Şimdi müzakere konusu gerçekten güzel bir soru bu. Çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü şimdi ben hep şunu altını çizmeye çalışıyorum. Rumlarda gerçekten yanlış bir anlayış var. Yani bunu hala daha çözemediler ve bu hatayı yapmakta devam ediyorlar. Yanlışlık şu. Rumlar sanıyor ki işte buradaki Cumhurbaşkanı seçimlerini işte örnek veriyorum işte Sayın Sibel ya da Akıncı kazanırsa, yani sol diyebileceğimiz bir aday kazanırsa sanki sıfırdan bir masa kurulacak. Sanki tamamıyla Rumların tezine yaklaşılacakmış gibi bir hava var. İşte sanki Eroğlu uyumsuzdur, işte uzlaşmazdır gibi bir şey yaratılmaya çalışılıyor. Yani bu çok ciddi bir yanılgı. Yani bizim zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak şeyimiz belli. Yani federasyon tezimiz belli, hedeflerimiz belli. Ha şöyle bir durum vardı. Belki bazı kesimler bu federasyon tezine gerektiği kadar inanmıyordu. Ama AK Parti faktörü bu inancı çok sağlamlaştırdı. Yani AK Parti orada çok ciddi bir güç ve AK Parti oturup bakın dedi, yani masa bu, bu şekilde oturacaksınız, bu şekilde rolünüzü yapacaksınız dedi. Yani o sol sağ arasındaki marjin artık inanın sıfır derece kadar az. Bakın ben bunu özellikle altını çiziyorum. Sıfır derece kadar az. Ve burada da Rumların işte hala daha işte nasıl olsa işte Nisan'da Cumhurbaşkanı değişirse Kıbrıs'ta hemen bir anda sanki şey olacak, çözüm olacak, sorunlar gidecekmiş anlayışı son derece yanlış bir anlayış. Bundan dolayı da zaten iki taraf da bunu kendi lehine çekmeye çalışıyor. Yani Sayın Eroğlu örneğin ben de uzlaşma istiyorum, ben de barış istiyorum mesajı veriyor bir yandan şey yaparken seçim şeyinde. Yani eskiye göre karşılaştırdığımız zaman Sayın Eroğlu'nun öyle çok milliyetçi bir söylemi yok. Ben en azından öyle görüyorum. Sola baktığınız zaman tek taraflı tango mesajları var. Tango da tek taraflı olması. Yani sonuçta iki taraflı olması lazım tangonun da. Yani bizim kendi adımıza istediğimiz kadar iyimser olalım, istediğimiz kadar niyetli olalım. Sonuçta Rum tarafı belirleyici oluyor çoğu zaman. Bundan dolayı bu şey heyecanını, yani böyle işte Nisan heyecanı, Mayıs heyecanını yanlış algılamamak lazım. Yani çok büyük değişiklik olmayacak. Ben hep söylüyorum, Türk dış politikasında artık bir paradigma değişikliği vardır Kuzey Kıbrıs Türk politikasında. Paradigma değişikliği şudur, bu benim kişisel görüşüm. Sol ya da sağ belli bir çizgide artık oturmuştur. Yani bundan çok büyük bir fark beklememiz lazım. Bundan dolayı işte Ayde heyecanlanıyor, işte Anastasiades heyecanlanıyor, boşuna heyecanlanıyorlar diye düşünüyorum.
Evet, bir hocamız da Ulvi Keser demişti ki Ayde'nin ziyareti turistik bir ziyaretten öte değil özellikle.
Evet.
Hakikaten öyle oluyor. Yani turistik bir gezi gibi geliyor, gidiyor.
Ya, turistik değil aslında.
Peki <laughs> biraz esprili yaklaşmışlar.
Yani Ayde bir görev adamı ve bence de görevini iyi yapan bir adam.
Evet.
Yani onu da söyleyeyim. Yani gerçekten bir defa çok avantajlı olan bir durumda Ayde. Neden? Çünkü Norveçli. Yani Norveç'te bir barış kültürü var.
Evet.
İşte bir sürü barış kuruluşu var orada. Yani barışı içine sindirmiş bir toplumdan geliyor. Bu çok büyük bir avantaj. İkincisi Norveç'in gerek siyasi durumu olsun, gerek işte Avrupa Birliği'nin dışında Norveç biliyorsunuz. Yani Avrupa Birliği'nin dışında olması Norveç'i bence son derece avantajlı ve objektif bir yere oturtuyor. Yani Norveç'ten gelen bir adamın aslında Kıbrıs Türk tezlerini de anlama şeyi var. Yani ön yargısız anlayabilme durumu var. Bunlar çok büyük avantaj. Bence Eide işini gerçekten güzel yapmaya çalışıyor. Deniyor adam yani, uğraşıyor.
Ama ne oldu da şimdi bu kadar hemen vade konum? İşte süreci hızlandıracak planlar, programlar devreye sokacağız diye açıklamalar geliyor.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı sonrası kesindir deniliyor.
Hı hı.
Efendim söyleyeyim, İngiltere Dışişleri Bakanı mı? Galiba bir ziyaret de gerçekleşecek. Hammond gelecek güneye.
Evet, evet.
Özellikle bu tam takvim biçilmesinin arifesinde gelmesinin de bir rastlantı olmadığı söyleniyor.
Yok, tabii ki değil. Kesinlikle değil. Yani ben işte Ulvi Hoca orada katılmıyorum. Yani turistik bir gezi değil bu. Yani görevini yapmaya çalışıyor ve şu mesajı da veriyor aslında. Demek ki uluslararası kamuoyunda bir baskı gelecek. Yani Annan planı öncesinde olduğu gibi bir, biliyorsun o zaman da çok hızlanmıştı bir anda süreç.
Evet.
Hatta biz ne oldu anlamadan gereğinden fazla da hızlanmıştı. Demek ki ona benzeyen bir şey de olabilir. Ki bunu bekliyoruz zaten. Neden bekliyoruz? Çünkü birincisi yani ben bunu çok önceden açıklamıştım. Falcı olduğumdan değil. Sadece tahmin olarak açıklamıştım. Navtex'i muhtemelen yenilemeyecek Kıbrıs Türk tarafıyla Türkiye. Bu da bir açık kapı bırakacak yani uzlaşma adına.
Evet.
Bu defa Rumlar o topu ellerinde bulacakları için, çünkü sonuçta Rumlar bence şımarık çocuk muamelesi yapıyorlar şu an. İşte yok Navtex'tir, yok odur budur.
Yine bir şirketin bu Eni'nin sondaj çalışmaları askıya alınıyor.
Evet, gereksiz gereksiz bahanelerle aslında masadan kaçmaya çalışan taraf bence Rum tarafı.
Yine onlar şey. Evet.
Şimdi Rumlar da topu kucaklarında buldukları zaman onların da aslında çok fazla kaçacak bir yere kalmayacak. Şimdi Navtex sorunu çözüldüğü zaman işte sonuçta Kıbrıs'ta bir seçim var. Yani <laughs> o da çok ilginç bir paradoks. Yani bir yandan bakıyorsunuz Rumlar Kıbrıs Türkleri tanımıyor. İşte bizim liderliğimizi liderlik olarak bile kabul etmiyor ama öte yandan da bütün analizlerinde bizim seçimler var. Yani bunun ne kadar böyle bir şey olduğunu gösteriyor, dilemma olduğunu gösteriyor.
Evet.
Demek ki bizim de buradaki seçimlerimiz önemli. İster beğensinler ister beğenmesinler, çok önemli bir seçim demek ki. Ona da kendi şeylerine göre bir çelişkiye düşüyorlar ama yani aslında takvim gayet güzel. Yani biz Kıbrıslar bahar aylarını çok severiz. Mevsimimiz de çok güzelleşir, işte hava güzelleşir, insanlar böyle daha bir pozitif olur, enerji de olur falan. Bir onun ivmesi var, seçimler var, işte Navtex'in bitişi var. Avrupa Birliği'nde Yunanistan'ın konuşacağız, işte krizinin derinleşmesi var. Yani Rumların gittikçe de böyle bir yalnız kalma durumu var. Çünkü eskiden işte Yunanistan devamlı arkalarını sıvazlıyordu.
Evet.
İşte merak etmeyin biz arkanızdayız. İşte Avrupa Birliği'nde bizim tarafımıza falan diyordu ama şu anda Yunanistan kendi başını kurtarmakla meşgul ki Yunanistan çok ciddi problemleri var. Bütün ortam aslında baktığınız zaman çok pozitif bir şey yaratıyor. Yani mevsim tam barış mevsimi. Her şey uygun. Yeter ki benim kişisel görüşüm Rumlar bu inatçılıklarından birazcık taviz versinler diye düşünüyorum.
Son bir şey söyleyeceğim. Sürdürülebilir Barış ve Demokrasi Kalkınma Merkezi bir araştırma yapıyor. İşte Kıbrıs Türkler ve Rumların ortak geleceği nasıl şekillenebilir diye iki toplum arasındaki kültürel mesafe artıyor son yıllarda.
Evet. Hı hı.
Yani biz evet çözüm çözüm diyoruz ama ne kadar istiyor toplumlar, artık biraz sanki uzaklaşılıyor gibi de geliyor bana. Yani birlikte yaşayabilir, sürdürülebilir bir geleceğin şekillenmesi konusunda bile artık mesafelerin açıldığını görüyoruz.
Evet.
Bakalım Artık bekleyelim süreci, tarihi.
Öyle yani bunları bulmak için ille böyle anket yaptırmaya, işte bir şeyden buraya para aktarmasına gerek yok bence.
Evet.
Yani bunları zaten herkes biliyor, gözlemliyor ama yani buradaki genel sıkıntı şu. Amerikalılar görmek istedikleri gibi görmeye çalışıyorlar. Ondan dolayı da kendilerine yakın kişilere işte anket yaptırıyorlar. O kuruluşlara işte biraz yardımcı olmaya çalışıyorlar ama bu işler böyle yürümez. Yani her zaman Kıbrıs Türk tarafındaki her kesimle bir defa iletişim içinde olmaları lazım. Eğer biraz başarı istiyorlarsa ve gerçekten Kıbrıs Türk tarafının hangi nedenlerle neleri boykot ettiğini iyi bilmeleri lazım. Yani bizi hala da şey sanıyor Amerikalılar. Yani Kıbrıslı Türkler son derece rahat bir şekilde bölünebilir. İşte son derece rahat bir şekilde hizaya getirilebilir. Bu aslında hassas oldukları konular öyle çok hassas da falan değil bir algısı var. Ama öyle değil. Yani halkta bizim bazı konularda bir şey varsa, ciddi bir reaksiyon varsa bunun sebepleri araştırılmalı ve neden Kıbrıslı Türkler bazı konularda ısrar ediyorlar? Bunun nedene gitmeleri lazım ama hep bakıyorsunuz anketlere, böyle bir şey yok. Yani nasıl daha fazla işte şu sağlanabilir, barış sağlanabilir, bu sağlanabilir. Yani esas krizden uzak böyle güvenli sularda yüzülüyor devamlı. Bu şekilde ben bir sonuca varacaklarını sanmıyorum zaten.
Evet. Evet. Bu konuyu şimdilik noktalayalım.
Hı hı.
İsterseniz Merkel-Çipras görüşmesi çok önemli. Özellikle Avrupa'nın gözü orada dedik.
Evet.
Yunanistan'ın borç krizi görüşülecek. İkinci Dünya Savaşı sonrasında yine Almanya'dan talep edilen bir tazminat söz konusu Yunanistan'ın. O konunun görüşülmesi bekleniyor denildi. Görüştüler. Aslında ortak bir basın açıklaması yapılmadı ama Merkel'e Çipras'ın özellikle yeni bir destek olmaksızın Yunanistan'ın acil olarak ödemesi gereken borçlarını ödemeyeceği uyarısında bulunduğu yazıldı.
Hı hı.
Ve Merkel ise reforma gidilmedikçe yeni parasal destek sağlanmayacağını söyledi. Nasıl bakıyorsunuz? Basın açıklamasını bekleyeceğiz ama yine böyle bir uyarılar veriliyor.
Evet.
Şunu yapmazsan bunu yapmayız şeklinde de yaklaşılıyor. Yani ortak nokta bulunamayacak mı sizce? Daha önce Alman Maliye Bakanı'yla da birçok husumet geçmişti aralarında aslında. Maliye Bakanlarının, Yunanistan Maliye Bakanı, Alman Maliye Bakanı. Biraz da sancılı bir süreç yaşıyor aslında iki ülke arasında da.
Evet.
Nasıl gelişmeler bekliyor?
Şimdi bunu böyle tek kelimeyle özetleyeceksek el mi yaman, bey mi yaman? Yani bunun şeyi bu. Title'ı bu yani.
Evet.
Şu anda aklıma geldi ama gerçekten bunun şeyi bu. Yani görüşmenin şeyi bu. Çünkü Yunanlar hala daha bence kimle dans ettiklerinin çok farkında değiller bence. Yani Merkel tam bir Alman disipline sahip bir siyasetçi. Yani bazen şey tartışması da var böyle işte acaba Merkel bayan mı erkek mi? Yani işte bayan olması aslında böyle şey çok yumuşak, işte anasal dürtüleri çok fazla, sempatisi artacak Yunanlara falan <laughs> böyle bir anlama gelmiyor kesinlikle. Tam tersine tam bir Alman şeyi var, disiplini var. Şimdi yani hep şunu tartışıyoruz. Şimdi Syriza'nın zaferinde ben şunu gördüm, yani Kıbrıs'ta dahil olmak üzere bir bahar havası oldu. İşte solun büyük zaferi falan, partiler, kutlamalar, böyle umutlar. Yani keşke öyle olsaydı. Yani keşke gerçekten Syriza bütün o söylediklerini yapacak güce sahip olsaydı. Belki de gerçekten domino etkisi yaratabilirdi Avrupa'da. Ama Syriza Yani Yunanistan'ın içinde bulunduğu durumla Syriza'nın söyledikleri çok zıt durumda. Yani esas sorun da buradan kaynaklanıyor. Yani Syriza'nın o çizdiği pembe tablo, işte sol devrim dünyayı değiştirecek, özelleştirmeyi durduracağız, işte minimum maaşlar şu kadar artacak, bu kadar artacak. Bununla Yunanistan'ın siyasi kültürü birbirine zıt iki kavram. Şimdi bunu da bilmek lazım. Yani örneğin İsveç'te, Norveç'te, ne bileyim demokrasinin çok geliştiği ülkede zaten böyle söylemlerde bulunan partiler oy almaz. Neden almaz? Çünkü <laughs> zaten bunun bir söylemde kaldığını herkes bilir. Ama nedense Yunanistan'la Türkiye çok yakın aslında bu konuda. Bizde söylemler ne kadar çok böyle anlam kazanıyorsa orada demek ki o kadar çok icraat noksanlığı var demektir ki söylemlerle o icraat noksanlığı kapatılmaya çalışılıyor. Yani Syriza'nın yapacağı hemen listesini gördüğüm zaman wow dedim. Yani demek ki ya dünya tersine dönecek, o kadar ciddi söylemler var ki, ya da biz bu işi bilmiyoruz. Yani gerçekten bize hep yanlış şeyler anlatılmış bugüne kadar. Hayır, bende de idealizm var. Yani hepimizde bir idealizm var. İçimizde büyüttüğümüz bir çocuk var. Ama yani Yunanistan gerçeklerini düşündüğümüz zaman bütün bu söylediklerini yapmaları imkansız gibi bir şeydi. Ha şimdi ne oluyor? İşte gerçekle hayal arasındaki mesafe daralmaya başladı. Yani Merkel tam bir kabus gibi, Freddy'nin kabusu oldu <laughs> adeta. İkide bir de rüyalarına giriyor Çipras'ın. Böyle elinde işte şeyle gösteriyor falan. Yunanlar da bir yandan kendi verdikleri sözle, yani kendi kitlesine olan sözünü tutmaya çalışıyor. Yani dik durmaya çalışıyorlar. Bir yandan da gerçekleri çok daha iyi anlamaya başladılar. Ve ikisi de uzlaşma noktasına geliyorlar. Ama uzlaşmaya baktığımız zaman çok komik şeyler görüyorum ben. Yani örneğin Yunanistan'ın işte Almanya'nın savaş tazminatlarını isteyeceğiz falan demesi. Yani gerçekten çok enteresan bir nokta. Yani olur ya böyle işte siz işte oturup fikir üretiriz ama yani daha ciddi